Hava koşullarına rağmen geldiğiniz için çok teşekkür ederim. E, ekipçe güzel bir şeyler ortaya koymaya çalıştık. Heyecanlıyız. E, sizlerle paylaşacağım için de çok mutluyum. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Sağ olun. Hava koşullarına rağmen geldiğiniz için çok teşekkür ederim. E, ekipçe güzel bir şeyler ortaya koymaya çalıştık. Heyecanlıyız. E, sizlerle paylaşacağım için de çok mutluyum. Hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Sağ olun.
Efendim.
İlter abinin kilo var ya, on dakika önce gelir.
Halil Bey, sürprizinizi beğendiniz mi bugün? Melisa Hanım size sürpriz yapmış.
Ee, çok büyük sürpriz yaptı. Gerçekten çok mutluyum. Bu arada ben e, Melisa'nın hiçbir galasına katılamadım işlerimden dolayı. Ondan dolayı da çok mahcuptum aslında.
Ben de arkadaşlık nasıl olur göstermek için buraya geldim.
O, evet.
Kar demedim, kıyamet demedim, geldim.
Evet, sağ olsun, var olsun. O, o çok önemli birisi benim için. Yani röportajlarımda da bahsediyorum. Çünkü enerjisi, yani insanlığı, arkadaşlığı gerçekten paha biçilmez. Ve bugün de burada canım benim.
Ya, ay, her zaman olacağım, her zaman.
Hiç galasına gitmedim dediniz.
Canım benim.
Bunun bir telafisi olacak mı?
Gidemedim. İşlerim çok yoğun, o yüzden gidemedim. Tabii ki ilk fırsatta ilk filminin galasına gideceğim. Ee, belki beraber bir film çekeceğiz.
Oo, hayırlı olsun diyelim. <laughs> Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Melis Hanım'la yan yana alabilir miyim?
Bu filmde ben de oynuyorum efendim. Ben gönüllerde oynuyorum.
Melisa Hanım sürpriz yapıp geldi galamıza.
Ben sürpriz yapıp geldim. Söyledim
Çok güzel bir
Yukarıda bir
zaten.
sürpriz.
Söyledim zaten.
Ve çok güzel bir sürpriz oldu. Desteği her zaman benim için çok önemli. İyi ki var. Canım benim.
Teşekkürler. Gişesi bol olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Melis Hanım'la yan yana alabilir miyim?
Bu filmde ben de oynuyorum efendim. Ben gönüllerde oynuyorum.
Melisa Hanım sürpriz yapıp geldi galamıza.
Ben sürpriz yapıp geldim. Söyledim
Çok güzel bir
Yukarıda bir
zaten.
sürpriz.
Söyledim zaten.
Ve çok güzel bir sürpriz oldu. Desteği her zaman benim için çok önemli. İyi ki var. Canım benim.
Teşekkürler. Gişesi bol olsun efendim.
Teşekkür ederim.
Şimdi sana arkadaşlık gösteriyorum. Hazır mısın? Merhaba, nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Senin için karları açtım geldim. Sarıyer'in derinliklerinden karları açtım. Arkadaşım altı buçuktan beri yolda. Şimdi sana arkadaşlık gösteriyorum. Hazır mısın? Merhaba, nasılsınız? Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Senin için karları açtım geldim. Sarıyer'in derinliklerinden karları açtım. Arkadaşım altı buçuktan beri yolda.
Melis Hanım'la yan yana alabilir miyim?
Bu filmde ben de oynuyorum efendim. Ben gönüllerde oynuyorum.
Melisa Hanım sürpriz yapıp geldi galamıza.
Ben sürpriz yapıp geldim. Söyledim
Çok güzel bir
Yukarıda bir
zaten.
sürpriz.
Söyledim zaten.
Ve çok güzel bir sürpriz oldu. Desteği her zaman benim için çok önemli. İyi ki var. Canım benim.
Teşekkürler. Gişesi bol olsun efendim.
Teşekkür ederim.